Arkadaşlar, bugün size iyi bir haberim var. Birçoğunuz paralı oyunları biliyordur. Böyle herkes böyle babalarına gidip "Bacım, bana şu paralı oyunu indirebilir misin?" diyorlar. Evet. Artık buna gerek kalmadı. Artık arkadaşlar, bu şifreyi yazarak istediğiniz oyuna kodu, o oyun ücretsiz olarak inebilir. Evet. De arkadaşlar, bu arada benimki Samsung. Bu özellik sadece benim telefonum arkadaşlar Samsung. Bu özellik de sadece böyle Samsung'da oluyor. Sadece Samsung'da oluyormuş arkadaşlar bu özellik. Mesela Samsung katlanabilir bütün Samsung modelleri arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağımızı gösterelim. Ben en çok hangi oyunu indirmek istiyorum? Ucu Ney Ney. Evet. Hayran oyunu. Ucu Ney Ney Baba. Neyse. Oyun böyle arkadaşlar. Hepiniz bunu indirmek istemişsinizdir. Oh. Oyun hakkında hepsiyle yüzleş demiş. Şimdi bunu indir yerine basıyoruz. Ve buraya tıklıyoruz. Buraya arkadaşlar 2 2 5 5 6 6 yazıp buraya 10 defa 3 3 3 yazıp geri sileceğiz. Hadi bakalım. 3 3, pardon, olmadı. Bu da 2 galiba. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tamamdır. Şimdi böyle tamama basıyoruz. Evet, tabii ki de böyle oldu lazım, olması lazım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bu videoyu Samsung kullananlar izlesin. Samsung dışında telefon kullananlar geçsin bu, çünkü özellik sadece Samsung'da oluyor. Evet. Kaydet diyoruz. Ondan sonrasında da arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Da kullan diyoruz. Buraya yazıyoruz ki büyük harflerle E T R yazıyoruz. Kodu kullan diyoruz. Arkadaşlar, en sonunda da onu kullandıktan sonra oyun inmeyecektir ama bir dakika sonra Şurada yazıyor ya arkadaşlar. Şöyle işlem yapılması gerekiyor yazıyor. İşte o yazı çıktıktan sonra arkadaşlar hiç o yazıya dokunmuyoruz. Böyle birkaç dakika bekliyoruz. Evet arkadaşlar, en az bir dakika oldu. Bakalım şimdi inmiş mi? Arkadaşlar inmiş. Samsung kullananlar bu numarayı deneyebilirsiniz. Ne diyorum ben ya? Ya tabii ki de yalan söylüyorum. Arkadaşlar ben de ne diyorum ya? Arkadaşlar şaka yaptım, tamam. Tamam, sakın yazmayın ha. Yazmayın, kabul ettiyseniz babanızın parası gitti yani. Babanız sizi evde gebertti, tamam. Hala kabul etmedi. Hala o şifreyi yazmadıysanız tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bakın şimdi yazacağım şeye bakın. Bakın arkadaşlar ne yazdım. Sadece Play Store'dan nasıl paralı oyun ücretsiz indirilir. Wow! Parti zamanı. Ding, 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 ding. Wow! Ah. Ah! Oh! Ah! Kolum! Ah! Oh! Popom! Birazcık fazla sevindim arkadaşlar. Evet çıktı. Ulan. Lan.
Merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Android'deki ücretli uygulamaları veya oyunları nasıl ücretsiz bir şekilde indireceğinizi göstereceğim. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız bu videoya 50 like bekliyorum.
Hadi bakalım.
Hadi adlı uygulamayı indiriyorsunuz.
Ben ucu neyneyi indireceğim arkadaşlar.
İndirme linki aşağıda var. Şöyle arayüzüne sahip arkadaşlar. Bunu kurduktan sonra Google Play'imize geçiyoruz. İster oyun ister uygulama fark etmiyor ama bazı uygulamalar veya oyunlar AppVPN'de yok arkadaşlar. Şöyle ben uygulamalardan devam ediyorum.
Ucu neyneyi var.
Şöyle bir tanesini seçeceğim. Mesela şunu seçeyim. 35 TL değerinde bir harita. Bunun ücretsizi var mı? Şöyle ücretsizine bakalım bir. Bu Lite. Evet, gördüğünüz gibi bu Lite. Bunun biz paralısı lazım. Parası da bu olduğuna göre 35 TL değerinde gördüğünüz gibi. Sağ üstte gördüğünüz 3 noktaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Paylaş butonuna tıklıyorsunuz. Ardından aşağı iniyorsunuz. Gördüğünüz gibi AppVPN ortaya çıkıyor zaten. Ona tıkladıktan sonra şöyle bir arayüz geliyor arkadaşlar. Buradan istediğiniz versiyonu indirebiliyorsunuz. Şöyle buradan da direkt indirebiliyorsunuz uygulamayı.
Gördüğünüz gibi uygulama indiriliyor. 6 MB. Şöyle indirilsin.
Arkadaşlar bunu biz UCN'de de deneyebiliriz. Videoyu başa alalım buradan. Samsung'un böyle özelliği var arkadaşlar. Evet. Olacak mı? Olacak mı? Olacaksa arkadaşlar artık bundan sonra UCN'den balonu lan başka ne robot vardı lan? Oğlum bir tane robot var. 1000 tanesini at. Aman 50 tane robot var. Frank kapı işte ya. İlk önce bütün FNAF 4 oyunundaki karakterlerin 20 yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ya da bütün çıkalarda 20 yapalım. Neyse yazıyoruz oyun kralın ismini. Ne diyorum lan ben? Ucin. Gördüğünüz gibi 21 TL. T E L E. Arkadaşlar kardeşim paralı oyunlara aşık. Babam ikide bir gidip gösteriyor.
Bir şekilde indireceğinizi göstereceğim.
Kardeşim bu videoyu duymasın yoksa direkt içeriye saldırır he.
Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız bu videoya 50 like bekliyorum. Hadi adlı uygulamayı indiriyorsunuz. İndirme linki aşağıda var.
Lan kapı mı çaldı? Bir saniye arkadaşlar.
Şöyle arayüzüne sahip arkadaşlar. Bunu kurduktan sonra Google Play'imize geçiyoruz.
Bir saniye arkadaşlar.
Bunun ücretsiz var mı?
Git gözüm görmesin bir daha seni.
Şöyle ücretsizine bakalım.
Arkadaşlar kardeşim gelmiş gelmiş buna bakıyor be.
Like.
Ben de para abi bana da paralı oyun indirir misin diye. <laughs> Size yazık diyorsunuz da ama ben neden izin vermedim biliyor musun? Ondan öyle izleyecek, yanlış bir şey yapacak. Başkasıyla paylaşacak. Hapı yutacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben Sedat.
Yani inşallah gerçekten de iner sorunsuz bir şekilde.
Bugün sizlerle birlikte Android'deki ücretli uygulamaları veya oyunları nasıl ücretsiz bir şekilde indireceğinizi göstereceğim.
Arkadaşlar ben bu UNN'yi bilgisayardan indirmeye çalışmıştım.
Eğer böyle videoların devamı
Ama bunlar telefon oyunları. Evet. De ama benim aldığım bilgisayar da ofis bilgisayarı. Yani pek de hafıza yetmedi. Neyse.
istiyorsanız bu videoya 50 like bekliyorum. Hadi adlı uygulamayı indiriyorsunuz. İndirme linki aşağıda var. Şöyle arayüzüne sahip arkadaşlar. Bunu kurduktan sonra diyorum şöyle bir tanesini seçeceğim. Mesela şunu seçeyim. 35 TL. Bunun biz paralısı da. Ardından aşağı iniyorsunuz. Gördüğünüz gibi App 35 TL değerinde gördüğünüz gibi.
Lan.
Sağ üstte gördüğünüz 3 noktaya tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Sağ üstte gördüğünüz 3 nokta. Nerede bu 3 nokta? Adam nereye bastı? Nerede 3 nokta? Abi 3 nokta nerede? Bu oyunda yok 3 nokta 3 nokta. Yok, adam nasıl gidiyor oraya tıklıyor? Adam orada 3 noktayı kendisi mi yaratıyor? Tövbe. Lan.
Ana. Ara biz mecbur bunu parayla indireceğiz. Neyse oğlum, paralıysa paralı. Oğlum zaten benim internet 200 milyarım var. 200 milyardan 21 giderse bilmiyorum 200 milyar. Neyse arkadaşlar. Geriye azıcık para gider yani. Azıcık para gider. Yani azıcık para gider. Bu oyun 21 liraya değermiş. Yuh! 10.000 indirme. 10.000 indirme. Yuh! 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 10.000 indirme. 10 bin. Bin. 10.000. Yüzden bile fazla. 10.000 indirme bile görmedim ben. Bu kadar gigabaytmış oyunumuz.
Lazım. Parası da bu olduğuna göre 35 TL değerinde gördüğünüz gibi sağ üstte gördüğünüz 3 noktaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Paylaş butonuna tıklıyorsunuz.
O nereye tıklıyor? O nereye tıklıyor?
Gördüğünüz gibi
Sağ üstte diyor. Sağ üstte 3.
Sağ üstte gördüğünüz
He, şurasını diyor. Tamam.
3 noktaya tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Tamam. Allah. Paylaş.
Paylaş butonuna tıklıyorsunuz. Ardından aşağı iniyorsunuz.
Evet şimdi.
Gördüğünüz gibi VPN
O nerede? Görünmüyor.
ortaya çıkıyor.
Apple nerede? Apple Plan'da öyle bir uygulama yok. Ya ucun. Bakma. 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 Ya kardeşim şurada seni indirmeye çalışıyorum. Bir bakma. Tamam abi. Aferin laf dinle. Şimdi hangi uygulama basıyor?
Zaten.
Hangisini basıyorsun? Ekran bulanıklaştı fark etmiyor adam be. Komple telefondan çekseydin artık.
Sağ üstte gördüğünüz 3 noktaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yüklensin arkadaşlar.
Ya.
Gibi VPN ortaya çıkıyor zaten.
Apple Play, Apple Play ezberledim. Apple Play, Apple Play, Apple Play, El Posta değil, Apple Play. Öyle bir uygulama yok maalesef. Adamın telefonu farklı. Adamın telefonu farklı.
Adamın telefonu farklı. Adamın telefonu farklı. Ben bu paralı oyunu yaratan, ben bu paralı oyunu bulanın anasının, babasının, karısının, bacının, bebeğinin, oğlunun, torununun, kendisinin... Bu ne ya? Pardon arkadaşlar. Çok sinirlendim de küfür ettim. Sinirden küfür ettim yani o derecede. Sinirden küfür ettim, o yüzden videoyu kestim. Ya kısacası ben bu paralı oyunu yaratana <gasps> oğlum ben o paralı oyunu yaratana var ya öyle bir. Arkadaşlar sinirden full küfür ettim, o yüzden videoyu durdurdum. Yine durdurdum. Durdurdum, yine durdurdum. Dur şurada kullanıcı yorumlar diyeyim. Genel, olumlu, eleştiren bu oyunun keşke satın almasaydım bilgisayar enerji. O zaman sen de bilgisayarına indirmese şu an bilgisayara indirmiş. Oğlum o bilgisayar abi böyle de bilgisayarla iner lan bu oyun. Bu normal oğlum. Hayır de. 5 yıldız, 4 yıldız, 3 yıldız verenler de var tabi. Neyse. Ha benim en merak ettiğim bir şey var bu oyunda. Şuradaki kapılar da nasıl kapanıyor? Hangi tuşla kapanıyor bu kapılar? Allah aşkına hangi tuşla kapanıyor ulan bu kapılar? Ben bulamıyorum. Siz nasıl kapatıyorsunuz arkadaşlar? Kameradan kapatılıyor bence. Aynen bence de kameradan kapatılıyor da nereden kapanıyor kamera? Dur şuradan. Bir yerden kapanmıyor herhalde. Şuraya neyse. Orada bir şey gelmişti herhalde. Ben de şimdi ona tıklasaydım oyun inecek. O zaman ananı bab... Dur olmadı. Ananı babanı karnı bacını şoru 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 şoru.
Ananı babanı dışarı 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 karımını işte yediğini iş. Arkadaşlar şu paralı oyunu icat eden şey işte şey işte şey ya tuvaletini yaptı. Şey işedi şey şimdi şey ya evlendik. Şirin aman aman bu kadar diyorum ya ben paralı oyunu bulan kişiye küfür ettiğim için özür dilerim arkadaşlar. İnşallah kanalım kapanmaz. Ne yapayım ya, çok sinirlendim arkadaş ya. Videoyu kesiyorum, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Aa, o benim ilk baştaki gösterdiğimi denediyseniz işiniz bitti kesin.